Günaydın hepiniz, yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Bir videoyu kapattım ve hemen yenisini başlattım. Size söylemiştim zaten, fazla ara vermek istemiyorum artık YouTube'a. Dün babamlara gittik. Babaannem tekti, babam e, doktor işleri vardı, onun için dışarı çıkmıştı. Biz de babaannemle biraz sohbet, muhabbet, vakit geçirdik. Güzel de oldu. Şöyle kısa kısa zaten onları izlediniz. Şimdi biz erken kalktığımız için şu anda saatlerimiz on bir ama ben evin bütün işlerini hallettim. Çamaşırlar yıkandı, bulaşık makinesini boşaltıp yerleştirdim derken saatimiz on bir olmuş. Şimdi Atlas'la biraz vakit geçireceğiz. Boyama falan yaparız muhtemelen. Ee, dün Bahar dizisi vardı. Onu ben bir sonraki gün internetten izlemeyi tercih ediyorum. Ee, Atlas'la oyunumuzdan sonra onu açar, onu izlerim. Ee, o zaman ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet, tekrardan ben geldim. Şimdi e, babam gitti. O da kendi pazar alışverişini görecek. Ben de hazır babam gelmişken buradaki Atlas'ı ona bırakıp ben de pazar işimi hallettim. Şöyle bizim burada el açması yufka satılıyor. altı tane ya da yedi tane olması lazım içinde. Şöyle yufka aldım. Birlikte börek sararız. Hatta pırasa aldım. Niyetim pırasalı börek sarmak. Birlikte onu da halledebiliriz. Şöyle patates aldım. Hmm. Ay. Limon bitmişti evde. Şöyle biraz limon aldım. Göbek aldım. Bu arada ben kıvırcığı pek sevmiyorum. Göbek daha çok seviyorum. Şöyle kabak aldım. Bakar mısınız? Minik minik kabaklardan aldım şöyle biraz. Belki kabak dolması ya da biraz mücver yaparız diye. Dediğim gibi pırasa aldım. Pırasalı börek yaparız diye düşündüm.
Şöyle biraz da kırmızı biber aldım. Bizim evin en çok sevilenlerinden biri. Kahvaltıda bayağı tüketiyoruz. İnanılmaz bir C vitamini kaynağı bu arada. Bu şekilde ıspanağım falan zaten geçen haftadan vardı. Havucum gene vardı. Onları almadım. Şöyle bu şekilde ufak bir pazar alışverişimi de yapmış oldum. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da ufaktan yemek hazırlığına geçeriz. Saatlerimiz dört olmuş. Ee, zaten altı gibi de Vedat geliyor. Şimdi ben hemen bu pazar alışverişimi yerleştireyim. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi ben pazardan aldıklarımı yerleştirdim ama an itibariyle şöyle biraz kıyma çıkarmıştım buzluktan. E, yufkanın bir kısmıyla şöyle kıymalı börek saralım. E, buzluğa atalım. Hem de Ramazan'a az kalmışken bize de kolaylık olur. Ramazan'da çıkartırız diye düşündüm. Şimdi hemen bir kıyma kavuracağım. Ispanaklarım sudaydı, sirkeli sudaydı. Onları tekrardan bir temiz su yaptım. Onlar hala bekliyorlar. Akşama ıspanak kavurma yapacağım. Ee, şimdi birlikte kıymalı iç hazırlayalım ve biraz buzluk için börek saralım. O zaman cumartesi gününden herkese merhabalar. Az önce gördüğünüz gibi biz annemlere kahvaltıya geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahve zamanı. Annemin mutfağındayım. Şimdi kahve yapmaya geçebiliriz. O zaman bir tık daha fazla koydum. Su eklemeye gerek var mı? Yoksa doldurayım vereyim ben sana. Şeye, bunu cezvelerimizi.
Çok az ekle, fincanın biri büyük.
Annem ikimize de almış bu sunumluklardan. Şimdi şöyle iki çeşit çikolata koyduk. Şunlar bizim bardağımız. Anne biz bunlarla mı içeceğiz?
Olabilir.
Evet, biz bunlarla içeceğiz. Bunlar da babamla Vedat'a.
Beyler kahveyi bizim kadar sevmiyor nasıl olsa.
O zaman yeni günden herkese merhabalar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle ufak tefek evin eksikleri vardı. Onları almaya çıkacaktım. Ben de evden çıkmadan önce videomu devam ettireyim istedim. Şimdi Atlas'la birlikte hazırlandık ve markete gideceğiz. O zaman markette görüşürüz. Biz şimdi marketten geldik. Aslında çok fazla alacak bir şeyim yoktu demiştim giderken ama markette indirim vardı. Ben de hazır indirim varken birkaç parça şey daha ekledim alacaklarıma. Şöyle e, pişirme kağıtları indirimdeydi. İki paket bundan aldım. Şöyle bir cips aldım. Nesquik. Toz kırmızı biber bitmişti, onu aldım. Dışarıdan almayı çünkü sürekli unutuyorum. Şöyle petibör aldım. Ee, bisküvili pasta yaparız diye. Geçenlerde canım istemişti. Bir paket daha var ondan. Bir tane puding aldım. Coco Star. Şöyle iki çeşit salam. Atlas'a bir tane kefir. Kabartma tozu. Yine Atlas'a şu altın çöreklerden çok seviyor. Küçükken biz de çok geldik. Şöyle bir paket daha indirimdeyken doğuş çay aldım. Pekmez.
Ben bulgurda baş başı seviyorum. Bir tane bulgur aldım. Yeşil mercimek. Bir paket mısır. Arpa şehriye. Reçelim bitmişti. Bir tane çilek reçeli. Şöyle iki paket süt aldım. Makarna. Bu Tukaş'ın mısırları indirimdeydi. Bir tane bundan aldım. Şöyle biraz siyah zeytin ve yeşil zeytin. Şekerli vanilin. Bir paket krema aldım. Ben uzun zamandır şu kremaları kullanıyorum. Gayet de memnunum. Petibör göstermiştim. Şöyle atıştırmalık. Makarna. Şöyle erişte. Yine bir makarna daha. Makyaj pamuğum çok az kalmıştı. Aklımdayken onu da aldım. Şöyle pirinç aldım. Altın başaklarım bitmişti. Kahvaltıda bunları tüketiyorum. Bir süredir güzel oluyor. Şöyle otuz ikili tuvalet kağıdı indirimdeydi. Hazır indirimdeyken onu da stokladım. Son olarak da şöyle Atlas Koya altılı süt. Normalde bunları çok tüketmesine izin vermiyorum ama bu seferlik bunlardan aldık. Alışverişim bu kadardı. Bunlar toplamda bin dört yüz T L gibi bir rakamda tuttu. Şu an fiş, evet bin dört yüz T L civarındaydı. Aldıklarımız böyleydi. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Size de o zaman burada veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.